Mutezile mezhebinden olduğunu bildiğimiz birinin arkasında namaz kılmak caiz midir? Arkadaşlar, bid'atı kişinin bid'atı kişiyi küfre sevk etmiyorsa arkasında namaz kılmak kerahetle caizdir demiş alimlerimiz. Yani mümkünse bid'at ehlinin arkasında namaz kılmamak lazım. Ama öyle ortamlar olur ki mecbur kalırsınız, kılmak zorunda kalırsınız. E dikkat etmek lazım, adamın bid'atı küfre varan bir bid'at olmasın. Bu her e, bid'at ehli için böyledir. Mutezilenin kader, hadis gibi konularda görüşünün farklı olmasının temeli akılcılıktan mı kaynaklanıyor? Evet, tabi bu biraz içeriden biraz dışarıdan etki alarak oluşmuş bir yapı. Bilhassa felsefi eserlerin tercüme edilmesiyle İslam dünyasında bir akla vurgu akımı, eğilimi başlamış. Bunun iç dinamikleri de var. Onlarla da birleşmiş ve ortaya böyle bir akım çıkmış. Hadis konusundaki olumsuz tutumu Mutezile'nin hadis konusundaki zaaftan değil, Mutezile'deki zaaftan kaynaklanıyor. Yani önce bir usul tespit ediyorsunuz. O usul çerçevesinde hadis ve sünnet meselesine bakıyorsunuz. Usul hatalı, arızalı olunca bakışınız da arızalı oluyor. Bu da böyle bir şey.